M E K T V ekranlarından herkese iyi akşamlar. dört Nisan Salı akşamında saatlerimiz on yediyi gösterirken ben Nurdan Hüseyin bu saat diliminde de sizlerleyim değerli izleyiciler ve hemen değerli konuğumu sizlere takdim etmek istiyorum. Ee, Motor Aşin C E O'su Sayın Saim Aşçı yayınımıza hoş geldiniz. Saim Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Nurdan Hanım.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Hayırlı Ramazanlar da diliyoruz. Şimdi Saim Bey, ben sizinle ikinci yayınımı yapıyorum bu kanalda ve dolayısıyla yirmi bir Şubat'a gittiğimde sizinle hangi konuları konuşmuşuz diye bir ajandama baktım ve görüyorum ki yine maalesef ki depremin etkileriyle otomotiv sektörünün olası e, rolünü sormuşuz, yedek parçayı sormuşuz.
Bir mukabele. Evet.
Özellikle yine deprem konusuna değinmişiz, yine ekosistemine değinmişiz depremle alakalı ki bu ayın sekizinde de deprem felaketinin üzerinden iki ay geçmiş olacak. Unutmadık, unutturmayacağız. Yaralar sarılmaya da devam edecek. Maalesef ki binlerce canımız, evladımız, kardeşimiz, anamız, babamız gitti. Lakin hayat devam ediyor diyoruz ya. İşte bu anlamda bugüne döndüğümüzde, bugün dört Nisan Salı yirmi bir Şubat'tan geldim şimdi bu yana.
Evet.
Bugün de yine e, önemli bir konu ki başlık olarak siz zaten görüyorsunuz. Türkiye'nin ilk yerli otomobili TOGG'da teslimat süreci başladı, dün başladı ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ardından TOGG'u teslim alan ikinci kişi oldu ki bugün yine önüme çıkan haberlerde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de demiş ki ben de togg istiyorum. <laughs> Neler söylersiniz?
<laughs> Evet, öncelikle togg gerçekten milli proje olması açısından bence çok önemsenmesi gereken bir e, atılım. E, zaten ilk ön sipariş e, alındığı zaman diliminde yüz binin üzerinde ön talebin alınması aslında e, halkımız olarak, vatandaş olarak projemize ne kadar sahip çıktığımızı göstermiş olduk. E, keyif verici bir olay çünkü kendi markamızla, kendi sinayi haklarımızla ortaya çıkaracağımız ve teknolojisi bize ait olan bir ürünü binicisi olmak, kullanıcısı olmak, hatta yedek parça satıcısı olmak, servisi olmak bence çok değerli. Ee, şimdi elektrikli araçlarla ilgili işi birazcık başından başlatarak dönmek lazım. Çünkü konvansiyonel yani içten yanmalı motorlarla ilgili olarak biz e, sürece e, dünya markası olarak girme anlamında gerçekçi olmak lazımsa bir zorluğumuz vardı. Yani bir başkaları yüzyıllarca belki onlarca yıl e, bu işin know-how'ıyla bir yere geldikten sonra biz e, paragrafın ortasından bir yere girmemiz zor. Ancak elektrikli araç başlangıcı noktasında togg aslında bizim için bir fırsat. E, o fırsatı da bence iyi değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Altyapı olarak çok özverili bir mühendis kadrosu, iyi bir istihdam, iyi bir yönetim ve iyi bir devlet desteği olmasından dolayı ve halkımızın da bu işe sahip çıkmasından ötürü olarak projenin de başarılı olacağından şüphem yok.
E, elektrikli araç e, konusu sadece işte bir teknolojik ürün anlamında yorumlanmamalı. E, bu işin e, ekosisteminde, e, sac ayaklarında işte satış sonrası, e, satış sonrası servis, satış sonrası yedek parça, şarj istasyonu ve öncesi olarak değerlendirmek lazım. Şimdi e, bütün dünya elektrikli araçlarla ilgili işte çevre koşullarına daha sağlıklı bir e, getiri sunabilmek adına, e, sıfır emisyonlu ürünler adına bir elektrikli aracı gündeme alırken bizim bu gündemden geri kalma ihtimalimiz yok. Bu bağlamda da togg kendi içinde çok ciddi bir ekosistemin aslında startını veriyor. Şöyle bir örnek verelim. TOGG'dan hariç olarak bakın yaklaşık iki bin on altıdan beri, on yediden beri elektrikli araçlar bizim gündemimizde. Ancak o zamandan bu zamana kadar toplam elektrikli aracın ülkemizdeki bulunan sayısı on dört on beş bin civarında. Ama togg bu sene sonuna kadar yirmi bin aracı e, piyasaya sunmuş olacak. Bir sonraki e, yıl elli bin, altmış, yetmiş, yüz, iki bin otuza kadar bir milyon araçtan bahsediyoruz. Dolayısıyla eğer bir elektrikli araç dönüşümü yaşayacaksak, çevreye duyarlı bir yaklaşım yapacaksak, bir milyon araçlık bir başlangıç aslında kötü bir başlangıç değil. TOGG'un olmadığı bir dönemde hiçbir ithalat veya ön taleple biz milyonluk bir adede ulaşma ihtimalimiz yoktu. Dolayısıyla aslında togg önemli bir ekosistemin başlangıcını yapmış oluyor. Aynı şekilde TOGG'la beraber ikinci bir sac ayağı olan elektrikli araçları şarj edebileceğimiz istasyonların da kurulumu ivmelenerek artmış durumda. Bununla beraber işte e, TOGG'un açıkladığı bazı e, ortaklıklarla servis ayakları da oturmaya başladı. Yani elektrikli araçlarda aslında istenen ekosistem TOGG'la beraber iki üç kat ivmelenerek oluşmuş durumda. Evet, sıfır emisyonla çevre dostu olabilecek bir aracı üretirken eğer kendi milli projenizle bir yere gidiyorsanız bence çok daha başarılı olacağınıza inanmak lazım. Halkımızın bu duyarlılıkta olduğundan eminim. Projenin mutlaka aksak yönleri olacak ancak artık bizim yani Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak şekilde bir iddia ile ortaya attığımız bu projenin arkasını da getireceğimize inanmak e, lazım. Bununla beraber iyi bir gayret göstermek lazım. Elbette togg bu anlamda bizim için potansiyel boşluğu doldurtmak anlamında otomotiv sektörüne mutlaka güzel bir ivme katacaktır. Yeni iş konseptleri getirecektir. Şarj istasyonları noktasında bize farklı farklı iş modelleri getirecektir.
Ve istihdam da sağlayacaktır, öyle değil mi?
TOGG'un kurduğu ortaklıklar, evet mutlaka. Yani bunlarla beraber bizim tabii internasyonel bir e, marka üretmek adına oluşturduğumuz bu iddiamızı da kuvvetlendirecek bir proje olarak değerlendirmek lazım ve sahip çıkmak gerektiğini düşünüyorum.
Evet. E, Saim Bey, siz de az önce zaten vurguladınız ama tekrar etmek gerekirse öyle bir e, gururdan ve girişimden bahsediyoruz ki evet, otomotiv sektöründe bir gururumuz. Ee, bu anlamda yan sektörleri de besleyecek dediniz ve siz de bu anlamda yine bu sektördesiniz ya, e, yedek parça ile alakalı da çok gelişmeler de yaşanacaktır togg üzerinden, öyle değil mi?
Şimdi yedek parça konusunda şöyle bir çelişki var. Normalde elektrikli araçlar eski bildiğimiz konvansiyonel araçlara göre aslında parça sayısı e, yarı yarıya hatta daha fazla oranda düşmüş durumda. Yani on bin tane parçası olan bir araç eski modeline göre elektrikli araçlarda bu beş bin adedine veya daha azına düşmüş durumda. Bu şu anlama, yani ilk bakışta sanki yedek parça anlamında bir daralmanın var olduğundan haberdar ediyor. Çünkü yedek parça sayısı düşüyor. Aslında ülkemiz özelinde böyle değil. Çünkü ülkemiz özelinde TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre yaklaşık yirmi altı yirmi yedi milyon araç var. Bu araçlarla beraber aslında bizim iç dinamiklerimizin ve altyapımızın potansiyeli kırk milyona kadar gidebilir. Binek araç özelinde düşersek işte on üç on dört milyon binek aracımız var. Bu araç aslında yirmi iki ve yirmi beş milyon hatta otuz milyon bandına gelebilir. Dolayısıyla bizim araç parkuru olarak dolduracak alanımız çok boş. Bunun tamamını ne konvansiyonel yani içten yanmalı motorlarla doldurabiliriz ne de tamamını elektrikli araçlarla doldurabiliriz. Dolayısıyla aslında bizim önümüzde Togg'un veya buna benzer elektrikli araçların gelmesiyle oluşan potansiyelin üzerine artı potansiyellerimiz var. Yani mevcut yedek parça piyasasından bir eksilme olmayacak. Artı togg gibi elektrikli araçlar aslında gündemimize, dünyamıza girip yeni iş modelleri getirecek. Ki bunun da öngörüsü yaklaşık olarak iki bin otuz beş yılına kadar yedek parça piyasasında çok ekstrem bir yasal zorunluluk olmadığı müddetçe aslında hiçbir daralma beklemiyoruz. Bilakis yeni iş modelleri, yeni iş parçalarıyla beraber, Togg'la beraber gelişmeye yönelik bir parça modelini öngörmek mümkün. Dolayısıyla yedek parça piyasasına bizim için artı bir ivme katacaktır.
Evet. Şimdi e, tabii ki istiyoruz ki, ki sizin öngörünüzü de merak ediyorum bu anlamda. Sektörün içindesiniz e, ve yıllardır bu işi yaptığınız için profesyonel bir şekilde biliyorum, e, okuduğum ve gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Yurt dışında da bizi togg nasıl temsil eder? İleriki zamanlarda öngörünüz ne olur? Orada da özellikle yurt dışında da arz endam eder mi?
Ya şöyle, bir kere öncelikle biz e, togg projesinde, e, togg projesinin paydaşları olarak bir e, dünya markası olma adına e, çıkmış durumdayız. E, bununla beraber e, togg C E O'sunun ifadesi var. Önce diyor biz bunu kendi içimizde bir kabul görüp içselleştirmemiz gerekecektir. Yani E, evet, hedefimiz dünya pazarı ama önce kendi pazarımızda bunun bir kabulünü görmemiz lazım. Ve bence bu ön sipariş, sipariş aşaması bizim için çok güzel bir test aşaması oldu. Çünkü yüz binler hiç tereddütsüz olarak ön sipariş için buna sahip olmak adına adım attılar. Bu şu anlama geliyor, içselleştirme e, basamağını biz kolaylıkla aşarız. Evet, Togg'un bir teknolojik ürün olması ve kendini konumlandırması ve yaptığı bazı ortaklıklardan dolayı ve aldığı bazı akreditasyonlardan dolayı bir dünya markası olmaması diye bir şey olamaz. Çünkü hem rekabet edilebilir bir teknolojiyi ve fiyatı konuşuyoruz, hem arkasında çok ciddi bir know-how'u konuşuyoruz. Bu anlamda bakın, son zamanlarda işte dün veya bugün Tesla Türkiye'de satış kararı aldı. Yani bu aslında şunu gösteriyor. E, togg piyasada oyun değiştirici. Ve Tesla kendince böyle bir oyun değiştiriciye rekabet etme adına bu pazarda var olmayı irade edebiliyor. Demek ki aslında Togg'u önemsiyor. Togg'un gelişimini önemsiyor.
Tabii.
Bu anlamda evet, sorunuzun cevabı biz dünya pazarında çok güzel bir şekilde arz endam edebiliriz. Segmentine göre çok rekabet edilebilir bir yere gelebiliriz. Fakat bu bugünle yarın bitecek bir iş değil. Bunun arkasını hem Ar-Ge'siyle hem teknik altyapısıyla hem servisiyle çok iyi destekliyor olmamız gerekiyor. Bakın bir şeyden daha bahsedeceğim. Togg mesela akü anlamında dünya markalarından biriyle bir ortaklık yaptı. Siro. Yani Gebze'de gelecek e, sene içinde muhtemelen fabrikasını kurup aküyü burada üretmek üzere bir adım atacak. Bu aküyü ürettiği için sadece togg için üretmiyor. Dünyada aslında elektrikli araç üreten üreticilere de akü üretmek adına bir iddiası var. Yani togg kendi ortaklıklarıyla, kurduğu, kurduğu konsorsiyumlarla aslında rekabet piyasasında da nasıl hareket edeceğini, edeceğini mesajlarını veriyor. Ve bence doğru da gidiyor.
Evet. Saim Bey, şimdi e, siz de az önce söylediniz. Tabii ki e, isteğimiz ve dileğimiz özellikle teknik açılardan ve diğer açılardan e, lider konumda olsun, öncü konumda olsun ama bizim milletimizde bir duygusal bağ da e, e, oluşturduğu için özellikle o kura çekimlerinde de bir an önce ben de e, listede yer alayım diye çok çabalarız. Bu konularda da e, her zaman ne kadar e, milli duygularımızın önde olduğunu zaten biliyoruz. Şimdi e, tekrar e, togg konusuna hayırlı uğurlu olsun diyelim sizin nezdinizde.
Evet.
Tekrar vatandaşımıza hayırlı olsun, devletimize, milletimize hayırlı olsun diyelim. E, sizin sektörünüze de sormak istiyorum. Şimdi seçime yaklaşık kırk gün kaldı ve dolayısıyla da otomotiv sektöründeki E, seyir nasıl şu anda seçim öncesinde?
Evet.
Ya seçim atmosferi genel anlamda iş dünyası için aslında çok istenen bir atmosfer değildir. Bir an önce bu gündemden çıkıp kendi işimize konsantre olmamız gerekir. Yani sonucun ne olacağından daha ziyade daha istikrarlı bir düzene geçmek adına seçim atmosferinden mutlaka girme, çıkmak gerekir. Bütün iş dünyasını negatif anlamda etkileyen bu seçim atmosferi bizim iş dünyamızda da aslında bazı yatırımları ötelemek, bazı kararları almak adına aslında bir zaman tanıyor. Bir seçimi görelim, seçim sonucunu görelim, seçimden sonra nasıl hareket edelim gibi bazı yaklaşımlar var. Fakat e, tabii bu bizim coğrafyamızı ilgilendiren bir gündem. Fakat bizim bulunduğumuz coğrafyanın e, ekosisteminde diğer coğrafyalarla yaptığımız ticaretler var. İşte bir Rusya ticaretimiz var, bir İran ticaretimiz var, bir e, Balkan ticareti, Türkiye Cumhuriyeti ticaretlerimiz var. Bu anlamda bunların seçimle çok fazla alakası yok. Yani aslında bizim kendi gündemimizde oluşturduğumuz seçim gündemiyle koyduğumuz kriterler ihracat dünyasında, dünyaya açıldığımız hub'larda çok da e, anlamlı değil. Özellikle bizim özelimizde evet iç piyasa dinamizmi biraz da depremin etkisiyle ufak tefek bir yavaşlamaya girdi söylenebilir. Ancak ihracat kendi dinamikleriyle gayet güzel devam ediyor. Hala bu potansiyeli değerlendirebilecek çok fırsatlar karşımıza geliyor. Bununla ilgili olarak ülke dinamiklerini pozitif etkileyecek döviz girdileri mutlaka karşımıza fırsat olarak çıkmakta.
Evet. Şimdi yine e, sizinle konuştuğumuz bir konu vardı yirmi bir Şubat'taki yayınımızda e, çip e, üretimi ve tedariği ile alakalı e, ne kadar sıkıntı yaşandığına dair özellikle konuşmuştuk bu konuyu. Rusya-Ukrayna savaşından doğan yine e, sekteye uğradığı konusunda çip üretiminin ne kadar e, geride kaldığı yönünde ülkemiz açısından bilgiler paylaşmıştınız. Bu konuda ne söylersiniz? Yine bunu da sormak istiyorum açıkçası.
Yani tabii çip konusu aslında global bir konu. Çünkü çip yatırımcıları global e, oyuncular e, ve bununla ilgili dünyada bilinen on tane büyük çip üreticisi var.
Hı hı.
Ve bunlar artan taleplere karşı gerek tüketici elektroniği gerekçe, gerekse de otomotiv e, özelinde e, bunlarla ilgili e, açılım ve yatırımları yapmak adına belli adımları, belli e, yatırımları şu anda yapmış durumdalar. Topladıkları talepler noktasında. Fakat çip üretimi e, bugünle yarın koordine edilebilecek e, bir üretim tekniği değil. Yatırımlar çok büyük maliyetler ve zaman alan e, aslında yatırımlar. E, Dolayısıyla çip krizinin başladığı iki bin yirmi pandemiyle beraber başlayan süreçte yatırıma başlayan kişilerin yatırım sonuçlarını alacakları tarih aslında iki bin yirmi dördü zaten o zamandan gösteriyordu. Çünkü kapasite, kapasite arttırımı büyük oyuncular için bile olsa çok kolay değil. Bir örnek vermek gerekirse işte en büyük oyunculardan biri Intel yaptığı çip yatırımından dolayı yirmi milyar doları, otuz milyar doları harcıyor. Yani böyle teknolojik e, anlamda yapmanın zorluğuyla beraber finansal yükü de çok fazla. Ancak tüm aktörler, e, bu işte oyuncular gereken yatırımları yaptığı noktasında kesin e, haberler var. Özellikle Uzak Doğu özelinde veya Amerika özelinde bugün bu gibi gelişimler yapılmış durumda. Ancak benim kendi kanaatim hala çip kriziyle ilgili sıkıntılar devam ediyor. Devam etmesinin sebebini şuradan anlıyorum. Bakın, sıfır araç almak istediğinizde termin süresinde size hemen veremiyorlar. En az üç ay, beş ay, on ay veya gelecek yıla kadar termin veren üreticiler var. Ve bunun ana temelinde başka e, sebepler yatsa bile çip önemli bir yer kapsıyor. Dolayısıyla çip yatırımı yapıp da otomotiv sektörünü desteklemek isteyen üreticiler de iki bin yirmi dörtten daha önce bir tarihte artık her şey normale döndü demek mümkün olmayacaktır. Bu sadece e, tüketici elektronikte de böyle. Bakın e, en ufak bir komponentı elde etmek istediğiniz zaman e, teknolojiyle ilgili bulmakta bazen zorluk yaşıyorsunuz. Bunun da sebebi çip. Otomotiv sektöründe ve hakeza bazı opsiyonları e, kapatarak size vermek zorunda kalıyorlar. Sebebi çip. E, bu sorunlar iki bin yirmi üçte devam edecek. iki bin yirmi dörtte ben bu işin artık regüle olacağını, ya arz talep dengesinin düzeleceğini veya en azından arz tarafının kaslarının daha kuvvetli olacağını öngörüyorum.
Evet. Şimdi e, son olarak da şunu da sormak istiyorum. Sizin ekleyeceğiniz başka konular varsa tabii ki konuşalım. Sektör temsilcilerine, yine vatandaşlarımıza sizin minvalinizde siz neler söylersiniz, cümlelerinizi almak isterim.
Evet.
Ayrıca yine e, belirtmek istediğiniz konu varsa benim gözümden ve aklımdan kaçan lütfen.
Yok, estağfurullah. Togg özelinde eğer söylemek gerekirse e, bu milli projemize e, bütün eksiklikleri, noksanlıklarıyla beraber sahip çıkmamız gerektiğinin altını çizmek isterim. Sektör paydaşları olarak bize düşen her göreve e, büyük bir cesaretle, ticari bir getiri olarak da atılmakta fayda var. Çünkü bu rüzgar e, gerçekten iyi bir kıvama geldi ve bence e, artık yollarda Togg'u çok daha yoğun, yoğun bir şekilde e, görmüş olacağız. E, fakat şu elektrikli araçlarla ilgili henüz e, sadece Türkiye özeli değil, dünya globalinde de e, zamanlamanın ve ilerleyen süreçteki kullanıcı deneyimden gelen geri beslemelerin daha bir zamana ihtiyacının olduğunu görmek lazım. Yani bir on beş sene elektrikli aracı kullanan bir kesimi bulmak zor.
Hı hı.
Ama bu üç beş sene içinde işte elektrikli araçta üç sene, beş sene, on sene tecrübesi olan bir kullanıcı deneyimiyle beraber tüm artılarını, tüm eksilerini göreceğimiz bir döneme evriliyoruz. Bu işin birinci tarafı. İkinci tarafında sıfır emisyonlu ürettiğimiz elektrikli araçlarla ilgili dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bu elektrikli araçlar bir fabrikada üretiliyor. Fabrikalar sıfır emisyonlu değil.
Ve elektrikli araçların içindeki aküler bir başka yerde üretiliyor. Bu aküler sıfır emisyonla üretilmiyor. Yani uçtan uca baktığınız zaman aslında elektrikli araç göreceli olarak bizim yakıtlı araçlara göre daha az bir e, emisyon salgılıyor olsa bile sıfır emisyonu uçtan uca salgılıyor değil. Yani bu işte elektrikli araç serüveninde globalde, küreselde, ülkemizde de daha gidilecek çok yol olduğunu görmek mümkün. Ticari araçlar özelinde de elektrikli araç her zaman daha rentable bir çözüme oturmuş ve ulaşmış durumda değil. Bununla ilgili olarak daha güçlü şarj istasyonları ve daha hızlı şarj istasyonları ve altyapıya ihtiyacımız olacak. Çok önemli bir konu daha var ki bunu togg özelinde de söylemek lazım.
Tabii.
Bizim e, ekosistemin en önemli ayağı nitelikli servis ağını oluşturmak. Çünkü elektrikli araçlar çok tehlikeli araçlar olabilir eğer e, ehliyetsiz insanlar tamirine yeltenirlerse.
Hı.
Çünkü ölüm tehlikesi var, çok yüksek voltlar var, bunlara maruz kalabilirler. Artık burada servislerde elektrikli araçlar üzerine çalışacak personelin nitelikli bir eğitime ihtiyacı var. Merdiven altı yetişmelere ihtiyacı yok ve bunu da togg ve buna benzer girişimlerde ülkemizde çok iyi yapmazsak çok üzücü hadiselerle karşılaşmak mümkün. Sektör paydaşları olarak, işte bizim ticaret odaları olarak, belki de sivil toplum kuruluşları olarak bu nitelikli servis ağını oluşturmak ve yetiştirmek adına belki bazı eğitimsel faaliyetlerde de bulunmamız gerektiğinin altını çizmek isterim.
Allah korusun. Evet, siz de söylediniz. Evet, TOGG'da alınacak çok yol var ama bir yerden başlamak da her zaman önemlidir ya, bitirmenin de yarısı diyoruz bu anlamda.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz Saim Bey, değerli görüşleriniz, bilgileriniz için.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İşlerinizde de kolaylıklar diliyoruz. Hayırlı Ramazanlar.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlarınız olsun.
Sağ olun, iyi akşamlar, hoşça kalın.
Sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, bu saat diliminde de özellikle e, milli gururumuz TOGG'la alakalı e, artık e, satışların başladığını ve bu anlamda da diğer yine e, otomotiv sektöründe öne çıkan gelişmeleri konuğumuz Sa- Sayın Saim Aşçı'yla e, değerlendirdik otomotiv sektöründe ki kendisiyle zaten e, programın başında da aktarmıştım. Tekrar o habere bir göz gezdirelim isterseniz. Önemli bir haber çünkü Türkiye'nin ilk yerli otomobili TOGG'da teslimat süreci başladı dedik. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ardından TOGG'u teslim alan ikinci kişi oldu. Aliyev'e hayırlı olsun mesajı paylaşan Erdoğan, Allah güzel günlerde kullanmayı nasip etsin kardeşim dedi.
Detaylara bakalım. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e Türkiye'nin yerli otomobili Togg'un T on X akıllı cihazı törenle teslim edildi. Bugün yine başkent Bakü'ye hakim e, Dağüstü Park'ta düzenlenen törene Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Togg Yönetim Kurulu Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcıları Tuncay Özilhan ve Bülent Aksu'yla Yönetim Kurulu üyesi Murat Yalçıntaş, yine Togg Üst Yöneticisi Gürcan Karakaş ve Türkiye'nin Bakü, Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı katıldı. Bakan Varank, Aliyev'e Togg'un özel teslimat kutusu içinde anahtarını verdi ve Varank Türkiye'den ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan selam getirdiklerini ifade ederek ikinci aracı size teslim etmiş oluyoruz. Türk halkı Azerbaycan'a ikinci aracın teslim edilmesinden çok memnun. Hayırlı uğurlu olsun, inşallah güzel günlerde kullanırsınız dedi. Togg Yönetim Kurulu ise yine Aliyev için özel hazırlanan devrim otomobili ve Togg'un kompozisyonundan oluşan bir eser takdim etti. Togg Yönetim Kurulu Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu Aliyev'e devrim otomobilinin kısa hikayesini de anlattı ve Türk halkının selamını da iletti. Aliyev daha sonra direksiyon başına geçerek TOGG'la Cumhurbaşkanlığı Çalışma Ofisi'ne geçti ve araçta Aliyev'in yanında Bakan Varank, arkadaysa Hisarcıklıoğlu, Özilhan ve Karakaş oturdu. O görüntüleri ben tabii ki şu an görüyorum ajanslara yansıyan, siz de muhtemelen görmüşsünüzdür. Bu anlamda e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Togg'u teslim alan İlham Aliyev'e hayırlı olsun dileğini de iletti. Erdoğan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda özellikle Aliyev'in Anadolu renkli Togg otomobille çekilen fotoğrafına yer vererek şu ifadeleri kullandı. Aktaralım hemen. E, kardeşim İlham Aliyev de Türkiye'nin gururu Togg'un teslim aldı. Hanenize hayırlı olsun. Allah güzel günlerde kullanmayı nasip etsin kardeşim dedi. E, hatırlayacaksınız dün Togg'un ilk teslimatı Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'a yapılmıştı. E, aktarmıştık o haberleri de size. Tekrar ülkemize, milletimize, vatandaşımıza hayırlı uğurlu olsun diyoruz, e, daim olsun diyoruz. Şimdi bir ara vereceğiz M E K T V'de, sonrasında değerli konuğumuzla piyasaları kapatacağız. Kim konuğumuz hemen takdim edeyim. Dün de bizimleydi zaten. Ekonomist Profesör Doktor Ayhan Aytaç'la saat başında M E K T V'de sizlerleyiz. Bizden ayrılmayın.